Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün MÜSİAD Türkiye'nin, İslam ülkelerinin en ciddi, en mükemmel, en kaliteli, en inançlı bir sivil toplum kuruluşudur. Dünyada 100 küsur tane ülkede MÜSİAD'ın şubeleri var. Dürüst, çalışkan, üretken bir topluluk olmak mecbur. Bir günü bir gününe eşit geçen zarardadır. Ben kendim için istediğimi kardeşim için de isteyemiyorsam bir mümin kardeşim için bunun ben hesabını veremem. Dürüstlükten, doğruluktan, söz verdiğimiz zaman sözün yerine getirilmesinden, emaneti hıyanet etmekten Allah hepimizi uzak tutsun. Bugüne kadar ben zorluk çekmedim mi? Çektim ama Cenab-ı Allah beni bir köy çobanını yurt dışında dolaşmadığım yer kalmadı. Toplasanız 30-40 tane Almanca kelimeyi ancak bilir. Yaptıran Allah, bana bu gücü, bu iradeyi veren Cenab-ı Rabbül Alemin. Sonsuz hamd ediyorum, şükrediyorum Cenab-ı Allah. Ben 1946 yılında Kızılcahamam'ın Mahkeme Ağacı köyünde doğdum. Aşağı yukarı 70 hanelik bir köydür bu dediğimiz köy. Babam köyde koruyuculuk yapar. Annem de köyün en fakiri olduğumuz için orada zengin ailelerin tarlalarında ırgatlık yapardı. Biz de belli bir süre sonra ilkokuldayken kardeşim Mustafa ile beraber köyün büyükbaş hayvanlarının aşağı yukarı 4 yıl 5 yıl çobanlığını yaptık. Tabii çok sıkıntılı, çok çok çileli, çok çok meşakkatli, yokluk içerisinde bir hayatımız oldu o zaman. Sabahları tarhana çorbası, akşamları bulgur pilavı pişirir. Gidin Şaziye Hanım'dan bir kuşana ayran getirin diyerek bize bulgur pilavının yanında katık yapmak isterdik. O süreçleri atlatırken babam rahmetli beni köyümüzün imamı Hafız Mehmet Aydın'a, Ostim Başkanı Orhan Aydın'ın dedesine Kur'an öğretmeye gönderdi. Dolayısıyla köyde ben Kur'an öğrendim. Bir hatim, iki hatim, üç, beş hatim. Ondan sonra belli bir süre sonra beni hafızaya çalıştırmak üzere Ankara'ya bir Kur'an kursuna getirdiler. O Kur'an kursunda ben hafızlığa çalıştım. Hafızlığa çalıştığımız yerde aşağı yukarı 57 tane talebe vardı. 57 öğrenci Kızılay Aşevi'nden yemek alıyorduk. Kızılay Aşevi'nden sabaha alıyorduk, öğlene alıyorduk, akşama yok. Akşama Makine Kimya Enstitüsü kurumunda çalışan Elazığlı bir Halil amca vardı. Ona gidiyorduk. O her giden öğrenciye sırayla yarım sayfa Kur'an-ı Kerim okutuyordu. Ve Kur'an-ı Kerim okuttuktan sonra elimize bir tahta kavanoz. O tahta kavanoz içerisinde 57 öğrenci çarpı 5 kara zeytin eşittir 285 tane zeytin sayıyordu. İkincisinin gidildiği zaman kibrit çubuğunda beyaz peynir ve helva verdi. Hayatımız, öğrenciliğimiz Kur'an kursunda bu şekilde geçti. Zaman zaman Orhan Aydın'ın babası Osmanlı reklama giderdim. Onların boyadığı tabelalara zımparalardım, öğle yemeği yerdim orada. Biz Hacı Bayram'da diplomayı alınca Gittim ben Orhan Aydın'ın babası rahmetli İsmail abinin elini öptüm. Osman abiyle beraber ikisi ortaktı orada. Ellerini öptüm. Bana 2,5 lira para verdiler. Sonra bana dedi ki İsmail abi, Orhan Aydın'ın babası, dedi ki Hüdaverdi, annen köyde ırgat, baban köy koruyucusu, çok fakirsiniz. Gel seni bir matbaaya çırak olarak vereyim dedi. Ve hayatım benim böyle başladı matbaacılığa. Böylelikle orada çıraklık, kalfalık, ustalık vesaire yapa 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 tarih kurumunda, Doğuş Matbaası'nda uzun bir süre ben çalıştım. Daha sonraki yıllarda Güneş Matbaacılık TAŞ'nin Genel Müdürü Mustafa Ulucan abi bizim Kızılcahamam'ın bir köyündendi. Dedi ki Hüdaverdi, seni Doğuş Matbaası'na Basın İş Sendikası'nın işçi temsilcisi yapayım dedi. Ve beni orada işçi temsilcisi yaptı. Ondan sonra ne yapıldı? Şunu yapıldı ondan sonra. Beni Basın İş Türkiye Gazete ve Basın Sanayi İşleri Sendikası'na şube sekreteri yaptı. Ondan sonraki süreçlerin içerisinde genel eğitim sekreterliği yaptı. Dolayısıyla iş hayatına sendikada, Türk İş'te, Türk İş'in başkanı sendikalarda dolayısıyla iyi bir münasebet kurmama vesile oldu. Bu sendikacılardan Sağlık Sendikası'nın başkanı, Türk İş'in başkanı, genel sekreterleriyle hepsiyle tanışma imkanım oldu benim böyle. İsmail abi rahmetli beni böyle bir şeye başlatınca biz ne yaptık ondan sonra? Türk Tarih Kurumu matbaasında çalıştık. Bir yakın akrabam Türk Tarih Kurumu'na beni oraya matbaaya koydu. O zaman Ankara'da böyle büyük matbaalar yok. Türk Tarih Kurumu'nun basım evi var. Oraya girdik. Orada ben Roland Offset'te usta oldum. Heidelberg'lerde usta oldum. Epey orada çalıştım. Bir gün bıçak atölyesinde namaz kılıyordum. Namaz kılarken matbaanın müdürü beni bıçak atölyesinde yakaladı. Ulan bura mescit mi ibadethane mi diyerek bıçak tahtasının altına koyduğum 100 santimlik tahtayı başıma vurdu, kırdı. Benim üzerime geldiler, tonlarca kağıdı sırtıma taştılar. Ondan sonra ben oradan ayrılmaya karar verdim. Müezzinlik imtihanına girdim, kazandım, müezzin olmak istiyorum. Ama benim kardeşim Mustafa da Denizler Caddesi'ndeki Sanat Klişe'de çalışıyordu. Onu ben ona rica etmiştim, Doğuş Matbaası'na işi koydu. Bir gün kardeşimi ziyarete gittim. Ziyarete gidince orada Klişhane'nin şefi Almanya'da çalışmış. Klişhane'nin şefi Hüseyin Tanyurdi, Allah rahmet eylesin. O dedi ki oğlum sen nesin? Beni kardeşim tanıştırdı. Kardeşim tanıştırınca dedim ki ben offset ustayım. Dedi ki ya bizim buraya offset gelecek, seni buraya alalım dedi. Olur dedim ben. Beni patronla, müdürle gitti Haldun Bey'le, Rafet Bey'le görüştürdü. Dedi ki oğlum bize makine geliyor, seni buraya alalım. Olur efendim dedim. Kaç lira istiyorsun, ne takdir edersiniz dedim. Bana 500 lira teklif ettiler. Tarih kurumunda 227 lira alıyordum. Müezzinliğe gitseydim 157 lira alacaktım. Böylelikle Doğuş Matbaası'nda uzun bir süre çalıştık. Daha sonraki yıllarda bizim Hüseyin Kamil Büyükezer diye bir abimiz vardı. Devlet Mühendislik Mimarlık Yüksekokulu'nda makine bölüm başkanıydı. Efendime söyleyeyim, Öz Elif Yapı Kooperatifi'nin kurucusuydu. İhsan Arslan da bir dönem Diyarbakır milletvekilliği yaptı. O da onun yanında çalışan muhasebe işlerine bakıyordu. Bunlar matbaa kurmaya karar vermişler. Erbakan hocamın şeyiyle ilgili olarak söylüyorum. Matbaa kurmaya karar verince Bu işten anlayan birisi var mı diye makine bakım için bizim Hasan Hüseyin Altaş diye bir arkadaşımız vardı. O arkadaş benim bir arkadaşım var diye Doğuş Matbaası'na İhsan Arslan'la birisini aldı geldi. Dediler ki falan yerde bir makine var, buna bakıver. Ben gittim o makineye baktım. Makinenin iş görmesi mümkün değil. Dedim ki bu makineyi almayın. Fakat aldılar. Sonra gelin dedi, ben gelmem dedim. Kardeşim Daily News gazetesinde şef olarak çalışıyordu. Ona verdik. O sabırlı, ben tez canlıydım. Belli bir süre dediler ki biz İngiltere'de doktora yapan arkadaşlar belli bir para topladık. Bu matbaayı gel sen kur dediler. Profesör Doktor Ahmet Rumeli, Feridun Yılmaz Yüceler, İsmet Conkar çağırdılar, konuştuk. Ondan sonra ben 3 ay içerisinde Elif Matbaacılık Komandit Şirketi'ni kurduk. Orada 5-6 sene müdürlük yaptım ben. Ama benim param yoktu. O zaman kayınvalidem bana bir 25 bin lira borç para bulmuştu. O parayla ortak olmuştum. Ayrıldığımda o para 177 bin lira para olmuş. O parayı aldıktan sonra oradan ayrıldım. O zaman biz Bentdere'sinde gecekonduda oturuyoruz. Dayımgilde dolmuşlarını satmışlar 150 bin liraya. Onu da bana verdiler. Ben pasaportu çıkarttım. İstanbul'dan trene binmek suretiyle 46 saatte Almanya'da Münih Hauptbahnhof'ta indim. Orada bir dostumuz vardı Sivas'ta, onu bulmak suretiyle onunla ilgili makine alma şeyine gittik. Oradan 4 tane makine aldık. Epey uzun bir hikaye bu. Onlar getirdik, sattık, çok para kazandık. Bir daha gittik, sattık, çok para kazandık. Bir daha gittik. Dördüncüde Semih Offset Matbaacılık Limited şirketini kurduk. Semih Offset Matbaacılığı biz kurduk. Kurduktan sonra Allah bize tarih kurumundan daha çok büyük bir matbaayı kurmayı nasip etti. Dördüncü seferde Semih Selanik Caddesi'nde kurduk. Ondan sonra işte 1983-85 yıllarında burada 2000 metrekare bir yer ya aldık, oraya taşındık. Ondan sonra Çakırlar İşyanlı arsasını aldık. Salih Benzi'nin babası Durali Benzi'nin vasıtasıyla onu aldık, burayı yaptırdık. Ondan sonraki yılların içerisinde Çakır Bey inşaatı kurduk. Çakır Bey inşaatı kurmak suretiyle tuttuk Çay yolunda Salih Benzi ile beraber 40 tane villa yaptırdık. İnşaat işine girdik. Ondan sonra ambalaj fabrikası kurmak için ben İsveç, Norveç, Finlandiya'ya dolaşıyordum. Salih Beyci bana dedi ki abi ne yapacaksın dedi, ambalaj fabrikası. Gel Etlik Ticaret Merkezi'ne seni ortak edeyim diye beni Etlik Ticaret Merkezi'ne ortak etti. Öyle çalıştık. Basın İş Sendikası'nda çalışırken Sağlık Sendikası Genel Başkanı Mustafa Başoğlu abi, çok sevdiğimiz bir abi. Dedi Hüdaverdi ya sen dedi sendikacılık yaptın, işçilik yaptın, şimdi de patron oldun. Niye bir iş adamları derneği kurmuyorsun dedi. Ve ben bunun üzerine 26 arkadaşımla Anadolu Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni kurdum. Bunun içerisinde Rifat Hisarcıklıoğlu falan da var. Sonraki yıllarda ne oldu? Anadolu Sanayici Adamlarını kurunca İstanbul'dan çok sevdiğimiz bir abi vardı. Zeki Sayın abi. Bankacıydı kendisi. Epey genel müdürlük falan yaptı efendime söyleyeyim. İstanbul'dan Erol Yarar Bey, Ali Bayramoğlu bize bir haber gönderiyor. Diyorlar ki aynı zihniyetin insanlarıyız. Ya onlar bize iştirak etsinler veya biz onlara iştirak edelim diyorlar. Bunun üzerine ben İstanbul'da Ülker Bisküvi Fabrikası'nın sahibi efendim Sabri abi rahmetliyle çok iyi tanışırdım. İş almaya giderdim ona. Sabri abiyi bir gün ziyarete gittim. Orada ziyaret edince Profesör Doktor Sabahattin Zaim Hoca ile tanıştım. Allah gani gani rahmet eylesin. Hocaya dedim ki hocam sizin telefonunuzu alabilir miyim Sabahattin Hoca'ya? Bir sıkıntı olduğu zaman telefon açayım dedim. O da olur dedi, bana telefonunu verdi. İstanbul'dan böyle bir haber gelince ben Sabahattin Hoca'ya telefonu açtım. Hocam böyle bir teklif var. Ne dersiniz diye sordum. Cevaben dedi ki Hüdaverdi dedi. Siz mi önce kuruldunuz? MÜSİAD mı önce? MÜSİAD önce kuruldu hocam dedim. O zaman dedi ticaretin başkenti İstanbul, siz ANSİAD'ı feshedin, MÜSİAD Ankara şubesi olun dedi. Ve böylelikle biz ANSİAD'ı feshettik. Ondan sonra MÜSİAD'ın Ankara şubesi oldu. Ben 4 sene orada başkanlık yaptım. Bu 4 seneki başkanlığımızın içerisinde o zaman bize yeşil sermaye diye bizim inşaat şeylere falan, ihalelere falan girdiğimiz zaman ihalelerden bizi çıkart feshederlerdi ihaleleri. Öyle yıllar, öyle şeyler atlattık. Bir yoğun bir çalışma yapmak suretiyle ticaret odasında, sanayi odasında falan acayip çalışmalar yaptık. Ondan sonraki 4 sene bizim bitince tekrar bana dediler ki sen başkan ol dediler. İkinci dönem başkanlığa başladım. Ben yerimde duramam. İkinci dönem başkanlığa başladığım zaman ben ne yapayım Allah'ım bana yardım et. Tuttum İstanbul'da Tayyip Bey 1994 senesinde belediye başkanı adayı olduğu zaman Erbakan hocamın yanından tanışıyoruz. Bana telefon eder. Hüdaverdi 8 milyon 20 çarpı 28 santim ebadında broşür lazım. Basarım gönderirim. Bir daha açar 5 milyon. Bir daha açar 4 milyon. Dördüncü de bir daha telefon açar. Derdi ki sana çok yük oldum, kağıdın senedini göndereyim derdi. Belediye başkanlığını kazandıktan sonra ben 4 ay sonra tebrik etmeye gittim. MÜSİAD'la biz uzun yıllar çalıştık. İlk yıllardaki çalıştığımız yıllarda bizim Ömer Bolat Bey MÜSİAD'ın genel sekreteriydi. İzmir'de fuar yapardık. 50-60 tane firmayı ancak zor zar bulabilirdik. Fuara katılacak. Şimdi İstanbul'daki yapılan fuarlara baktığınız zaman MÜSİAD'ın fuarlarında yer bulmak mümkün değil.
Allah'ın verdiklerinden, bize verdiklerinden mağdura, mazluma, yoksula, yetime, kimsesize eğer zekatımızı veremiyorsak bunun üstesinden, bunun altından kalkamayız. İşte ne olacak? 60 yaşımızda, 70 yaşımızda, 80 yaşımızda 2 metre bezin içerisine girip 2 metre yerin içine gireceğiz. Ama orada bize bir hesap sorulacak. Başkanlık dönemindeki gerçekleştirdiğim en önemli proje, ikinci dönem başkanlığında birinci dönem için sıkıntılı geçtiği için söylüyorum. Bu kooperatiftir. Bizim arkadaşlara dedik ki ya arkadaşlar biz iş hayatımızdaki tecrübelerimizle finansman gücümüzü bir araya getirmek suretiyle müşterek bir şirket kuralım dedim. Ve böylelikle 16 kişi bir araya geldik, Safe'yi kurduk. Safe. Orayı kurduktan sonra ne oldu? Biz belli yerlerde belli konutlar yaptık. Ondan sonra Podyum AVM'yi yaptık. Bizim güçlerimizi finans gücümüzle bir araya getirmek suretiyle, sektörlerin çok iyi analizini yapmak suretiyle beraber ortak işbirliğine girmemiz lazım. Sadece bakan ziyareti, Cumhurbaşkanı ziyaretiyle bu iş olmaz. Bizim ülkenin kalkınması, gelişmesiyle ilgili bir tasamızın, bir sevdamızın olması gerekiyor. Eğer bunları yapabilirsek MÜSİAD çok daha enteresan bir takım işleri yapmaya muktedir olabilir. Şimdi MÜSİAD'daki genç MÜSİAD üyeleri, yavrularım, şunların yapılması lazım. Bizim bunlarla çok iyi bir işbirliğinin içerisine girmemiz lazım. Piyasadaki sektörlerin iyi analizi, üretken bir amaç, bir gaye, bir hedefinin olması lazım bu gençliğin. Yani bunlar televizyon kolik olmaması lazım. Telefon kolik olmaması lazım. Türkiye nereye gidiyor? Dünya nereye gidiyor? Nerede ne oluyor? Ne bitiyor? Bunların çok iyi analizini yapmak suretiyle bunlara müteşebbislik, girişimcilik ruhunu mutlak surette MÜSİAD'daki iş adamları kardeşlerimizin bunlara entegre etmesi lazım diye düşünüyorum. Hayatım boyunca en değerli yapmış olduğum şeyi kendime olarak soruyorum. Allah bana 40 sene evvel o sıkıntıları, çileleri, meşakkatleri, yoklukları çektirdiği için, açlığı, susuzluğu çektirdiği için bana Kızılcahamam Çamlıdere Eğitim ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nı kurmayı Cenab-ı Allah bana nasip etti. Allah itibardan beni düşürmedi. Bu çocuklara burs verirken burs aldığım Kızılcahamamlı 15-20 tane iş adamı kardeşlerim aksakal abilerini hiçbir zaman geri çevirmediler. İş yerlerine ziyarete gittiğim zaman onlar bana büyük burs verdiler ve aksakal abilerini ta arabama kadar, kapıya kadar uğurlayarak bana değer verdiler. Hayatımda en önemli şey yapmış olduğum şey gariplere, mağdurlara, mazlumlara, yoksullara, Filistinlilere Halen bunlara devam ettiriyorum. Hayırlı işler yapmaya Cenab-ı Allah beni muktedir etsin. Kardeşlerim de beni hayırla yad etsin diye hatırlanmak isterim. Allah MÜSİAD'daki ilişkilerimi birbirimize karşı olan muhabbetimizi, sevgimizi, kardeşlik duygumuzu daim ve kaim eylesin. MÜSİAD'ı kuranları, emek verenleri, kurucularını, şube başkanlarını hepsini 80'lik aksakal abileri olarak, dedeleri olarak kucaklıyorum.